İşte gerçek dibek kahvesi böyle yapılıyor. Türkiye'de 2 ya da 3 yerde var değil mi?
Evet, sadece burada var.
Hocam.
Bir de Gökçeada'da vardı madamın yerinde.
Evet, madamın yeri.
Madam ölünce çocukları yapmadı, bara çevirdiler.
Aa, Gökçeada'daki yok mu şu anda?
Şu anda
O zaman Türkiye'de gerçek dibek kahvesi burada yapılıyor diyelim.
Evet, çok güzel kokuyor.
iki elini. Heh, hadi bakalım.
Hadi a gayret.
Hadi. 505 defa yap, akşam yemeğini bize ısmarlarsın.
Ne?
505.
Akşam yemeği değil, bütün öğünleri ısmarlasan yapamam. Ha gayret Sinem.
Hadi Sinem, 505 defa yaparsanız ikinize birden yemek yiyin.
Tabii hocam. Bir yaparım ya ben bunu.
Sinem ne hissediyorsun?
Çok sıkıntılı. Ben bunu hayatta
505 defa olursa ne stres kalır, ne keder, ne dert kalır.
Yemeği kaybettik. 505 kere yapsaydık.
Evet, bir dahakine antrenmanlı gelin arkadaşlar.
Seneye.
<laughs> Tamam, seneye kadar.
<laughs> Spor yapıp geleceğim.
Yalnız bir sene çalışıyormuşuz biz bu işe.
Çalışın öyle gelin.
Geleceğim.
Seneye kadar geçerli.
Bu kaç kilo ne çalışalım?
Bu 30 kilo. 30 kilo. 30 kiloya her gün alacaksın, böyle böyle yapacaksın böyle.
Bence çalışsak da yapamayız gibi geldi. Yapılır mı? İyi, hadi deniyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar.